Bana ilk radyoya 16 yaşında başladığımda, iyi bir İzmirliyimdir bu arada. Şöyle dediler, sen magazin anlat. Ben niye magazin anlatıyorum? Çünkü sen kadınsın. Yani bu mikrofonda konuşan herkes finalde Seda Sayan olmak zorundaymış gibi.
Evet, evet.
Evet, basit şeyler ve hafif şeyler. Evet, aynen öyle. Ben işi biraz abartınca biraz da, ya bir gün radyonun patronu beni çağırıp şöyle söylemişti. Şimdi halk seni anlamıyor. Neden? Çok anlatıyorsun ve anlattığın şeyler de biraz yabancılar gibi. Aynı şeyi sabah başka bir yayıncı arkadaşım da anlatıyor kendi yorumuyla. Öğlen de ben anlatıyorum. Ya açarsanız bir yerleri, hepimiz aslında kolektif bir hafızanın içindeyiz ya, yani güncel dünyayı yaşıyoruz. Hepimizin de bununla ilgili yorumları var. Ben sadece magazin anlatabilirmişim. Diğer herkes normal. Şimdi ben bu süreçlerin içinden ah vah diye anlatmayacağım size ama müthiş bir hikayeye doğru evrildi ama kolay değildi. Her başaran insana da şanslı gözüyle bakıyorlar. Ben daha neyi başardığımın da farkında değilim. Orada bir şuursuzluk da var. Mesela Lal Denizli'nin şu anda burada belediye başkanı olması benim için çok duygusal bir hikayedir. İlk seçimler olduğunda da ondan daha çok sevinmiş olabilirim. Çünkü İzmir çok kadın şehri. Sonra İstanbul'a dönüyorsunuz, bunları reklam ve renk olarak duyurmak istesek hepsi çok kadın. Türkiye çok kadın, Anadolu hikayesi barındırıyor. Şu 3 ay boyunca bir belgesel serisi çektim. Türkiye'de gezmediğim yer kalmadı. Yurt dışında yaptığım sahneleri saymıyorum ama Türkiye'de biz kadını o kadar bir kapatmışız ki ve kadın kendi içinde hem çok eğlenceli kalmayı başarıyor, hem ayakta duruyor. Ve size şöyle söyleyeyim, kadın erkekten komik olmasa bu hayat çekilir dert değil. <laughs>